Şirketin uzay operasyonunu rezil ettiğiniz yetmezmiş gibi komuta merkezini de haşet ettiniz.
Sizin yüzünüzden patron bize de kızacak.
Ha, yalnız size kızsa neyse. Beni de haşlayacak dijital deli.
Hadi kendinize acımadınız. Aspar Bey'e de mi acımadınız be vicdansızlar?
Hiç. Aa, konuşana da bak ya. Siz Aslan'la Berke'ye laf edeceğinize bir kendinize bakın, kendinize. Kapıyı hemen bırakıp kaçmışsınız sincap gibi.
Şimdi Aspar Bey, durum şöyle.
Ya bizim bir suçumuz yok. Şirket üçüncü parçayı daha doğru düzgün test etmeden bize aktarmış gücünü. Ya biz nereden bilelim ki bilekliğin kontrolü altına geçeceğimizi?
Bizi deney faresi gibi gönderdiniz. Sonra da gücümüzü geri aldınız.
Siz dua edin de biz bu haldeyken kırlangıçlar saldırmasın.
Heh, patron arıyor işte. Ben artık azarlanmak istemiyorum ya. Vallahi ben artık azarlanmak istemiyorum. O yüzden şöyle radikal bir şey yapacağım. Hatta şöyle.
İnşallah kovulmayız.
Hayırlısı be. Her şeyin hayırlısı. Alnımızda ne yazdıysa o. Tamam. Çok şey yapmayın.